Ali Bey kolay gelsin.
Görüyorsun boyun kalınlığında.
Boyun mu? Kamera biraz büyütüyor gerçi. Bu normalde bir otuz santim büyüklüğünde bir kütük ama gülme. Millete gerçekleri anlatmak zorundayım.
Aşağı dereye uçacağım oğlum, çık önümden. <laughs>
Heh. Sobaya girecek kadar büyüklüğü var. Şimdi aslında normalde fazla büyük değil de.
Belli oluyor.
Burada şu an biz photoshoplama yapıyoruz.
Allah bismillah. Yıl iki bin on beş Seyit Onbaşı, yıl iki bin yirmi dört Ersin Onbaşı. Bizde onbaşılar bitmez, ölmez, vatan bölünmez. Hay maşallah. Helal olsun lan Ersin. Şu yamaçtan bu ağaçları taşıdın ya. Yanlış gidiyorsun.